Kaan, bu şehirdeki canavar da kim Kaan? Külyabani kim Kaan? Bana bunları açıklama yapacak mısın? Ha söyle.
Vallahi başkanım bilmiyoruz ki, gece vakti bir anda evimizin ö- önünde çıktı, yani içinde çıktı, bizi kovaladı, böyle bütün gün uyuyamadık.
Ya bizi kovaladı diyorsun. Bizi yiyecek diyorsun. E bu şehirdeki insanlar ne yapsın siz kaçıyorsanız ondan?
Vallahi doğru diyorsunuz. Doğru diyorsunuz. Saldırmamız lazım da ya ben vurdum vurdum da bir şey olmadı.
Abiş külyabani bence bizden daha güçlü. Başkanım saldırsın.
Ne? Ben mi saldıracağım? Ben saldıramam ki ona. Külyabani çok korkunçmuş öyle diyorlar.
Abi saldıramazmış.
Ee, derken kolay değil mi başkanım? Yani siz savunmayacak mısınız derken kolay. Biz denedik.
Ya ben alt tarafı belediye başkanıyım kardeşim. Ben savaşçı mıyım, polis miyim, asker miyim? Bu iş sizin. Kaan, masaya bu işi koydum. Çabuk bu işi bugün, bugün, bu gece gelmeden bitiriyorsunuz. Duydunuz mu?
Tamamdır başkanım, merak etmeyin. Biz yaparız ya herhalde.
Evet evet başkanım yaparız herhalde. Abiş gel gel. Of ya arkadaşlar başkan ne diyor ya? Külyabani'yi yenmemizi istiyor. Ama bu külyabani'yi kim yenecek? Biz yenemeyiz ki. Sen yenebilir misin abiş? Bence sen külyabaniyle savaş, ben de insanlara yardım edeyim.
Efe olmaz. Anca beraber kanca beraber. Bence ikimiz birlikte yeneriz.
Ya of ya, hep bir beni işin içine dahil etmek. Hep beni bir böyle işin içine sokmak. Allah'ım ya Rabbim ya. Gerçekten kırılıyorum.
Edeceğim tabii. Edeceğim tabii. Etmeyeceğim mi? Kardeşim değil misin sen benim?
Niye? Kardeşinim diye savaşa hep ben gelmek zorunda değilim abiş. Artık kendine yeni bir savaşçı bulman lazım. Ben yaşlandım artık, yoruldum ya.
Sen yaşlandıysan ben ne yapayım? Ben ne yapayım?
Sen gençsin, baksana şu boya, şu posa, şu yakışıklılığa.
Ben öleyim galiba.
Vay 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 benim canım abim. Şu yakışıklılığa bir bakın ya. <laughs> Arkadaşlar abicim ne yapıyor? <laughs> Gaza geldi sanırım. Of ya.
Gaz, gaza geldim, gaza geldim.
Arkadaşlar bu geceleri külyabani geliyor yani. Bu külyabaniyi de yenmemiz lazım. Neyse abi sen eve geç. Ben de hemen e, şu külyabaniyi nasıl yeneceğimizi araştırmalar yapıp geliyorum, tamam mı?
Tamam hadi bakalım. Hadi.
Tamamdır abi, araştırmalar başlasın. Arkadaşlar şimdi sizlere çok güzel bir bilgi vereceğim. Çaktırmayacaksınız ama yorumlarda abişime yazmak da yok, tamam mı? Arkadaşlar bu külyabani var ya, bu külyabani. Bu külyabaniyi aslında ben kontrol ediyorum. Yani bu benim robotum. Arkadaşlar külyabaniyi robot olarak şehre getirdim. Sonra abişimi korkuttum ama bir, biraz bu işin yani cıklığını çıkarttım arkadaşlar. Bu iş biraz uzadı. O yüzden bu işi bu gece kendim külyabaniyi tek başıma yenmişim gibi, bitirmişim gibi kapatacağım bu konuyu ve şehrin halkın kahramanı olacağım. <laughs> Neyse arkadaşlar, şimdi gece olmasını bekleyelim. Sonra külyabaniyi ben de yeneyim. Hatta arkadaşlar bir dakika ya, ben şu külyabaniyle gideyim bir konuşayım. O benim robotum sonuç olarak arkadaşlar. Benim emrimden dışarı çıkamaz. Gidelim hemen. Hop.
Arkadaşlar bu külyabani, bak Efe'den ağzıma takıldı, külyabani diyorum ya. Bu külyabaniyi nasıl yeneceğiz arkadaşlar? Siz biliyor musunuz? Yorumlarda yazın bakalım. Vallahi ben bir yolunu gelmiyor aklıma.
Yani vuruyoruz işlemiyor gibi. Ne yapacağız bilmiyorum arkadaşlar. O yüzden yorumlarda yazın bakalım bunu nasıl yenebiliriz.
<laughs> Arkadaşlar çok yoruldum ya. Bakayım hiç beni takip eden birisi yok değil mi? Kulyabani ile burada buluşacaktık arkadaşlar. Oo can dostum Kulyabani, ne yapıyorsun ya? Oo, oo, niye ittirdin ya? Niye ittirdin beni?
Ee, ben artık senin robotun olmaktan çıktım. Hepinizi bitireceğim.
Nasıl bitireceksin ya? Sen benim robotumsun. Ben istemediğim sürece bir şey yapamazsın. Bekle şimdi senin telefonundan kapatıyorum. Bekle sen görürsün.
Bu telefondan mı kapatacaksın beni? <laughs>
Heh, te telefonumu nasıl aldın ya?
Seni korkuturken cebinden düştü. Ben de aldım. Artık senin emrinde değilim. Bu şehri yağmalayıp yok edeceğim. Seni de bitireceğim.
Ee, bi bi bitirme bitirme. Ee, e, hadi gel anlaşalım Külyabani, biz sana dostuz.
Benim ismim Külyabani değil. Kulyabani.
Tamam Gulyabani Gulyabani sakin ol. Halledebiliriz. Lütfen dostum bak öyle şeyler yapma. Ver telefonu hadi.
Çekil. Gece kadar vaktin var. Gece bu şehri boşalttığınız takdirde hiçbirinize bir şey olmaz. Ama bir tane insan görürsem ve sizi görürsem o minik abinle seni hepinizi bitireceğim.
Ee, arkadaşlar of ya, ne yaptım ben, ne yaptım? Arkadaşlar robotumu elimden düşürdüm yani artık robotum kontrolden çıktı. Kendini kontrol edebiliyor. Yani herkese saldıracak. Bunu abi şimdi paylaşsam çok kızar mı acaba bana ya? Ama anlatmam da lazım arkadaşlar. Of ya. Tamam neyse anlatayım arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Abiş, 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 abiş.
Ne oluyor ya?
Külyabani geldi.
Nasıl kulyabani geldi?
Geldi arkanda.
Nasıl ya? Yalan söylüyorsun.
Abi yalan söylemiyorum. Hadi. Aa, abi.
Lan
Abiş. Abiş ne oldu sana? Abiş nereye gittin? Niye bir anda dumanlara boğuştun? Abiş neredesin? Arkadaşlar. Arkadaşlar abişim nerede? Abiş. Allah Allah. Abiş.
Efe?
Neredesin?
Oğlum ne yaptın bana? Bir anda bayıldım.
Aa, abiş ne yapıyorsun ya? Korkuttun beni. Abi sana çok kötü bir iyi haberim var. Bir de kötü haberim var.
Ne oldu?
Abiş ama kızmayacaksın tamam mı? Lütfen bak, kızmak yok.
Ya sen kızmayacaksın dediysen kesin kızacağım bir şey ya.
O zaman anlatmıyorum.
Söyle işte Efe.
O zaman anlatmıyorum.
Of anlatsana.
Abiş anlatamam, kızacaksın.
Ya tamam kızmayacağım kızmayacağım.
Abiş ilk kötü haberi mi söyleyeyim, iyi haberi mi?
İlk kötü haberi söyle.
Abiş kötü haber, Külyani hepimizi öldürecek.
Ne? Hepimizi öldürecek mi? Nasıl ya? Saldırıya mı geçecek?
Evet, bu gece.
Allah! O zaman çabuk hazırlanmamız lazım Efe. E bir dakika, iyi haber.
Abi iyi haber de ee, o benim robotumdu. Ama artık kontrolden çıktı. Ben seni korkutmak için gece beni oyun oynatmadığın için sana sinirlenmiştim. O yüzden o robotu satın almıştım. O robotu da dışarı çıkarttım. Telefonla kontrol edebiliyordum. Ama dün kaçarken ondan, sen de şakalı yaparken yani ben de korkuyormuş gibi yaparken bir anda ee, telefonum düşmüş ve onu almış o yerden. Artık kontrolden çıktı yani.
Eşek sıpası, böyle şaka mı olur ya? Bunu sen mi yaptın? Bak almasaydın hiç o robotu böyle bir şey olmayacaktı. Başımıza böyle şeyler gelmeyecekti Efe ya.
Abi şimdi ne yapacağız ya? Kontrolden çıktı. O elindeki cebindeki telefonu alıp onu yenmemiz lazım. Aa!
Bak benim elimde ne var?
Abi ama ama o çok güçlendi.
İşte bu.
Ne yapacağız?
Efe biz de güçlüyüz. Baksana elimde büyülü bir şey var yani. Kalkan var.
Evet. Abi o zaman gece onu yenmemiz lazım. Aa! Ne yapıyorsun abi ya?
Dur dur. <laughs> Kalkanı deniyorum. Bak havada uçurtuyor.
Bir kere o benim kalkanım, tamam mı? Benim kalkanım. Benim kalkanım. Benim kalkanım. Benim kalkanım.
Vurma. Vur, vur.
Benim kalkanım. Tamam mı?
Bırak bırak.
Allah Allah. Benim kalkanımı alıp şey yapıyorsun ya.
Yapacak bir şey yok. Sen de hadi üstüne set met al, bir şeyler al. Gidelim.
Of tamam abi tamam, dur aşağı inip alıyorum arkadaşlar. Hemen almam lazım setlerimi falan. İyi abişim çok kızmadı yani, ne olacak ki? Kül yabani sonuç olarak benim yüzümden şehre gelmiş. Ne olmuş ki yani bunda? Ne var? Abiş, abiş ben her şeyimi aldım. Bak kendi kalkanımı da aldım.
Allah Efe ne yapıyorsun? Bak baba.
Aa. Hı, hı.
Yapma yapma, bir daha yapma.
Sen yapmazsın ya.
Al bakayım şunları da.
Hah, ver abiş ver. Arkadaşlar kül yabani ile savaşmamız lazım yani. Gece olmak üzere. Hatta birazdan olacak. Oh abiş gece oldu, gece oldu.
Vallahi gece oldu Efe, hadi gidelim.
Abiş bir şey denemem lazım üstüne. Bir dur bakayım.
Yapma onları nerede? O lan
Nasıl nasıl çok mu fazla vurdu?
fazla vurdu tabi.
Kaç vurdu?
beş vurdu.
Oo iyi iyi, o zaman kül yabani kesin yeneriz abiş biz. Ne diyorsun?
Yeneriz. Oğlum bak bize değil Gulyabani'ye vurmamız lazım.
<laughs> Abi ışınlandırıyor, garip bir şey ya.
Allah lan.
Nereye gittin?
Vallahi bunu kullanmayı tam çözemedik biz de bak. Hop. Tamam yeter.
Ama bak hasar yemedim.
Yeter artık, hadi gidelim.
Tamam abi tamam. Hadi şu kül yabaniyi bulalım ve işini bitirelim. O elindeki telefonu almamız lazım. Aldığımızda bir şey yok. Bitiyor yani. O robotu yeniyoruz. Tamam mı?
Bir dakika, bu robot nasıl kontrol ele aldı ki?
Abi işte düşürdüm ben telefonu. Kaçarken sana gerçeklik olsun diye, hani ben de ondan korkuyormuşum gibi gerçek bir şey şaka olsun diye. Bir telefon cebimden düşmüş koşarken. Sonra almış onu kendine kontrol etmiş işte.
Allah'ım ya.
Eşek sıpası. Böyle şaka yapılır mı insan abisine ya?
Ya abiş ne bileyim, komik bir şakaydı aslında. Her şey tam böyle tam böyle seni yiyecekken düşünsene, böyle tam geliyor böyle. Baksana abiş bir dur dur. Tam böyle seni yiyecek böyle. Aa, diyor sonra bir anda kandırdım nazlı yari gında çılgın sözler diyecektim de yapamadım işte ya. Of.
Eh, aslında Gulyabani olarak abinin formuna girdim.
Komik değilsin abiş.
Aa, ve şimdi seni yiyeceğim.
Ya yere git.
Gel buraya.
Ya abiş bak şaka yapıp durma, canımı sıkma benim ha.
Ah.
Allah Allah.
Ah.
Harbi bu nerede ya?
Ya yemedin mi şimdi sen bunu?
Ya yemedim abi, yemedim. Sen külyabani bir robot. Başkasının bedene geçemez. Canavar değil ki o. Of, bu robotu da yenmemiz lazım ya.
Doğru, doğru.
Arkadaşlar nerede oldun? Aa popom! Ya ne yapıyorsun abiş?
<chuckles> Allah. Bak havada kaldım.
Allah Allah, böyle şey mi olur?
Eşek.
Thor'un kılıcını şimdi kafana vuracağım ha.
Bırakırsam düşerim. Bırakamıyorum.
Bıraksana bakayım ne olacak.
Allah.
<laughs>
<chuckles>
Arkadaşlar şu külyabaniyi harbiden bulmamız lazım ya. Çok korkuyorum. Abiş, abiş.
Abi bir dakika. Telefon çalıyor. Bir dakika bir dakika telefon çalıyor.
Telefon mu çalıyor?
He.
Tamam, kim arıyor, kim arıyor?
Alo.
Alo, Kaan yardım et Kaan. Yiyecek beni bu külyabani. Koşun, koşun yanıma gelin. Bir binadayım, binadayım.
Başkanım siz misiniz?
Ya yok deden, gelsene.
Tamam tamam geliyorum geliyorum kapatın. Allah.
Abiş ne olmuş abiş?
Lan başkanı yiyormuş. Koş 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 koş.
Başkanı mı yiyormuş? Abo yemesin, başkanı yemesin.
Evet.
Yerse benim yüzümden olur, hapse girerim. Koş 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 koş. Arkadaşlar hemen koşmamız lazım. Şu külyabaniyi yenmemiz lazım.
Efe başımıza neler açtın ya. Başımıza neler açtın ya.
Külyabani gel buraya.
Hepinizi yiyeceğim.
Aa.
Hepinizi.
Efe kalkan işlemiyor buna.
Abiş kalkan işlemez zaten. Dur ona şey yapıyorum. Ulan, ulan külyabani.
Hop hop.
Ulan külyabani. Ulan külyabani. Abiş benim okum mu bitti ya? Benim neden ok atamıyorum?
Bilmiyorum ki bak nasıl ok atıyorum.
Helal abi helal, çok iyi çok iyi, atmaya devam et. Bekle abiş bekle, ben bir eşya değiştirip geliyorum. Abiş abiş gel gel, hemen sana bir şeyler vereceğim şimdi şurada. Al şunu al şunu al şunları da.
Allah.
Al abiş al, yukarıdayım yukarıdayım, al al şunları al şunları al. A- arkadaşlar şimdi şu altın elmayı yiyelim.
Tamamdır çok iyi. Allah.
Sonra arkadaşlar hemen paramparça edeceğiz o külyabani. Nerede abi külyabani? Al bakalım külyabani.
Efe aşağıda.
Hemen mermi değiştireyim abi bir dakika. Hop tak tak tak. Şimdi kılıçla tak tak. Bu neymiş? Bu kılıç ne yapıyor?
Mermi bitti.
Bu kılıç ne yapıyormuş? Bitemez abi, R'ye bas doldur.
Hop. Hop mermi satmamışsın.
Abi attım. R'ye bas.
Nasıl ya?
Al bir daha atıyorum bak attım.
Olmuyor.
Bak R'ye basacaksın R'ye. Al lan külyabani, al lan külyabani. Al külya. Abi bu kaç vuruyor?
Efe bilmiyorum. Hop. Oğlum yanıyor bu sürekli. Aha.
Oo, yendik abiş.
Vallahi yendik Efe.
Harbiden var ya. Arkadaşlar abiş.
Abiş. Abiş iyi misin abiş? Bir şey mi oldu sana abiş? Hayır.
Kandırdım. Taz yarim senin de. <chuckles>
Komik mi bu? Bu gerçekten komik mi?
Komik tabii. <chuckles> Komik.
Allah Allah.
Kaan yemedi değil mi?
Komik.
Yemedi değil mi kimseyi?
Ya başkanım kimseyi yemedi ya.
Yemedi yemedi başkanım.
Allah Allah. Başkanım sakin olun. Ben yanınızdayken hiçbir şey olmaz. Abişim tam bayılmışken kalktım. Külyabani gel buraya dedim. Kılıcımı aldım. Tak bir vurdum kafasına, bayılttım onu. Ben artık güvendesiniz. Ah ah. Abiş ne yapıyorsun?
Efe yanlışlıkla ya yanlışlıkla yanlışlıkla yaptım. Allah. Cam gitmiş.
Ya bu camın parasını ödeyeceksin Kaan. Bu camın parasını ödeyeceksin.
Başkanım madem parasını ödüyor bütün hepsini kırayım yani. Allah Allah. Tamam öderiz ya.
Allah Allah ya. Hadi kaybolun, gözüm görmez sizi. Yazıklar olsun. Yiyecekti beni az kalsın kül yabani.
Ya tamam başkanım hadi görüşmek üzere ya.
Abiş.
Yemedi işte kurtardık.
Abiş bir şey diyeceğim. Gelsene şuraya bir. Tam şuraya geçsene bir. Tam şuraya.
Aşağıdayım.
Hı. Kaç attı abiş?
Ne yapıyorsun?
Kaç canın gitti?
Yarı canım gitti.
Oo, o kadar götürüyor muydu ya? Abiş valla.
Vallahi.
Hı.
La oğlum.
Aa, yapamazsın ki. Çünkü neden? Hop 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 hop.
Bir dakika. Aha vurdum.
Vurdun ama çünkü ben bırakmıştım o kalkanı.
<chuckles>
Kalkanıma yeter zarar vermeye bırak. Bırak abiş bırak.
Hop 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 hop.
<laughs>
Aha vurdum. Aha vurdum.
Abiş.
Aha yine vurdum. <chuckles> Ya.
Bırak bırak. Bırak, her yerim ok oldu. Yeter. Her yerim ok oldu ya.
Bir dakika. Bir o kalkanı tutsana bir şey deneyeceğim.
Heh.
Bir dakika. Tut.
Abiş.
<chuckles> Geliyor mu? Allah yakındı. Dur. Bu sefer yapacağım.
Dur ben kendim yemeye çalışayım şöyle. Ya ok da atamıyor ki. Başarısız insan.
<chuckles> Bambaşka bir yere gitti.
Harbiden.
O Oldu.
Arkadaşlar. Ya bak. Bak abiş.
Yapma, yapma.
Allah Allah canım acıyor diyorum ya.
İşte bu star gücünü gösterdik onlara.
Abi sen niye şey oluyorsun?
Ha ne oluyor?
Anlamadım ki.
Oğlum sen A!
Abiş ne oluyor?
A! Lan neyle vurdun bana?
Abiş anlamadım ki ne olmuş?
Lan! Kanamam var. A!
Ee, ne zaman geçecek? Al şunu ye şunu ye.
Geç, geçti tamam. Oh.
Heh.
Allah'ım.
Arkadaşlar abi şimdi uğraştığımız şeylere baksanıza ya. Kül yabani robotu. Abi ne oluyor ya?
A! A!
Oğlum bu nasıl bir şeymiş?
Ya senin yapacağın kılıca Allah'ım.
Abi <laughs> ama çok komik değil mi? Duruyorum duruyorum biraz da tak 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 tak. Şey oluyor. <laughs> Arkadaşlar ya.
Tak tak tak.
Abi şimdi harbiden çok yorulduk. Abi biz şimdi kaç gündür uyumuyoruz? Bir iki gündür uyuyamıyoruz değil mi?
Vallahi iki gün ol, iki buçuk gün oldu.
Abi o zaman şimdi güzel bir uyku vakti gelmedi mi?
Ee, hadi bay bay.
Ee, arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadardı. Sağ ve sola çıkamayız ortadan kayıtmayın. Sağ ve sola çıkamayın, tıklayın tıklayın. Arkadaşlar abi şimdi beraber bugün Külyabani'yi yendik yani. Aslında Külyabani benim robotumdu ve hepiniz şaşırmışsınızdır arkadaşlar buna. Bugünlük videomuz bu kadardı. Sağ ve soldan çıkamayız ortadan. Ortadan kayıtmayın. Sağ ve sola çıkamayın, tıklayın tıklayın. Hepinizi çok seviyorum. Hepinizi görüşürüz ve bay bay.